Oo, Faça Reis'e bak. Fareyi yakaladı. Hatta yiyor. Şimdi de yutacak. Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Eski abonelerimize kucak dolusu saygılar, sevgiler. Yeni abonelerimize hoş geldiniz. Faça, Azap, İnci şöyle bir geziyoruz. Faça Azap abisiyle takılıyor. Çiftlikteydi biliyorsunuz. Biraz Azap abisiyle takılsın. Hem çiftlikte canı sıkılıyor, hem de onun için biraz değişiklik olsun. Faça nerede? Nerede oğlum? Nereye gitmiş? Bak bak bak.
Façanın hareketlerini görüyor musunuz? Yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Yavaş yavaş böyle agresif, sert bir görüntüye doğru gidiyor. Boy olarak çok büyüyeceğini düşünmüyorum ama sert bir köpek olacağını düşünüyorum. Faça babasından bize miras kalan, bizde olan tek erkek köpek. İşte hayatta başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Yoksa Faça'ya getirip en az altı yedi tane dişi çekmiştim. Tabii Faça'nın ölmesinden daha önemli değil bu ama en azından Faça çok tanınan, çok sevilen bir köpekti. Bir tane oğlu değil de şöyle bir beş on tane oğlu olsaydı bizim için çok daha iyi olurdu. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bundan önceki videoyu çekerken arabayla ilgili haber geldi. Arabaya bakmaya gittim. Ustalarla görüştük. Bugün yarın çıkacak. Dün de misafirlerim vardı. Video gelmedi, kusura bakmayın. Bazen böyle misafirimiz olduğu zaman, işimiz olduğu zaman aksaklıklar yaşıyoruz. Doçka Reis gerçekten artık herkese kafa tutmaya başladı. Zalım, Piton, Azat hiç kimseyi dinlemiyor. Üçkağıtçı erkek oldu. Kızana da çok düşkün. Bakın burayı görüyor musunuz? Ne kadar otlar çıkmış. Burada biçilecek. Zaten böyle buraya komple çayır geliyordu. Buradan böyle kestik burayı, çiftlik yaptık. Buradaki otlar da köpekler biraz çiğniyor miniyor ama biçiliyor. beş on balya çıkıyor. Fıstıkım, fındıkım benim. Akıllı kızım benim. Yarın öbür gün buralar biçilir. Azat rüzgara bir dalma daldı kafeste. Adam akıllı bir boğdu yemek mevzusundan. Rüzgar biliyorsunuz yemek olunca canavara dönüşen bir köpek. Zalo iki. Azat'ın yemeğine yaklaştı. Azat'ın da demek ki biraz sabırlarını zorlamış. Azat da rüzgarı normalde dişiye saldırmaz. Azat da rüzgarı adam akıllı bir boğdu. Bundan sonra bakalım Rüzgar Hanım Azat'ın yemeğine yaklaşabilecek mi?
Zalo çıkaracağım seni oğlum, tamam mı? Sen çiftlikten dışarı çıkıyorsun. Zalo buralarda takılıyor. Köye gelemiyor, babam kızıyor diye. Çiftlikte takılıyor. Geliyor şurada bekliyor köyde. Babam, <laughs> babam oradaysa gelmiyor. Babam yoksa geliyor köye. Azat'a dikkat ettiniz mi? Hiç fıstığa yanaşmıyor. Bakın kızan, kızan var. Fıstığın kızan durumu var. Doçkayı görüyorsunuz. Azat hiç yanaşmıyor. Azat'ın gözü Bozi'de. yedi altmış beş Azat alayına gider. Bak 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 şunlara bak bak bak. Fıstığın gönlü de yedi altmış beşler maşallah. Bugün Drontal Plus haplarını verdim. Şu dezenfektanı sıkıyorum elime, ayağıma, ayakkabıma girdiğim zaman içeriye. Maşallah gerçekten bunlar mermi gibi olacaklar arkadaşlar. Haplarını verdik. Ufak ufak süt tozu ekmek takviyesine başlıyoruz. Anneler artık yavaş yavaş sütü çekiliyor. Eşek eşek. Babasının oluşu. Tosunum benim. Bir on gün sonra tekrar Drontal Plus vereceğiz. Şu anda çok sağlıklılar maşallah. Şimdi yemeği biraz yedirdim. Hapı verdim ama çok fazla da yemesinler. İlaç biraz etki etsin bir on beş yirmi dakika. Ondan sonra şuraya koydum yemeklerini. Oradan tekrar vereceğiz. Eşek. Bakın kuyruklara bakın. Bunlar acayip kuyruk saracaklar yani böyle. Benim bu bahsettiğim, burayı yıkadık biraz şey oldular. Bahsettiğim bu değneği kuyruğa taktığınız zaman düşmeyen kuyruklar, değnekler. Kuyrukları gerçekten güzel olacak. Bunlar gerçekten kaliteli yavrular. Hala bekletiyoruz. Eşleşmeyi yaptık, içeri koyduk. Hala tamamen geçmesini bekliyoruz. Aslında dumanı açıp son durum ne diye bakabiliriz ama duman tellerden atlayıp köye gidiyor. E, dumanını böyle mecbur burada tutmak zorundayız. Açacağız tabii ki elbette. Açsak da gözetim altında hiç onu kaçırmadan gezdirip içeri koyacağız. Azat Reis, senin burada beklediğine göre hala içeride bir durum mu var? Ha, şöyle bakalım. Gir bakalım içeriye. Evet, şöyle bakabiliriz. Evet, hırlıyor. Dur, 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 dur duman. Dur, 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 dur. Şöyle bir bekleyelim.
Evet, o iş bitmiş. Daha artık istemiyor. Evet, gördüğünüz gibi. Ama tamamen geçmesi için iyice bekleyeceğiz. Azatto, ya bakalım boşuna ümitlenme oğlum, hadi dışarı. Dışarı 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 dışarı. Sen boşuna ümit ümit etme. Hadi yürü yürü. Azat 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 Azat. Gel oğlum gel. Hadi. Hadi dışarı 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 dışarı. Hiç nazlanma. Hadi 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 hadi. Eşşoğlu eşek seni. Aynı baban gibisin lan. Çapkınlıkta üstünüze yok. Onlar senin kardeşlerin geliyor. Tosun şerefsiz seni. Fıstık'ı çok başıboş bırakmamak lazım. Eşleşmeye çalışıyor ama Fıstık çok nazlı bir köpek. <laughs> Kolay kolay şu anda o iş olmaz. Fıstığı da pitonla düşünüyorum. Yani azapla azatla tabii ki olmaz. Ee, şöyle bir durum var. Kısa kalın dişiler iyi yavru atıyor. Fıstığı zaten dediğim gibi daha önce de pitonla deneyecektik. Ee, pitonla eşleştirebilirim. Şu an fıstık yavaş yavaş kızan gelme dönemi yaklaşıyor. Siz girdiniz buraya, tamam. Dur. Doçka dur. Doçka dur dur dur. Dur. Azat çık dışarı. Azat dışarı. Doçka. Gel tamam. Doçka gel. Gel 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 gel. Hop içeri. Evet şimdi fıstığı yakalayalım, içeri koyalım. Şimdi fıstığı yakala, yakalayabilirsin. Fıstık gel. Gel kızım. Fıstık. Gel gel gel. Gel bakalım gel. Hadi gel. Aferin kızıma gel. Aferin benim kızıma. Hadi dumanın yanına.
Çiftlikte.
Dumanda kızan durumu var. Bozi'de var. Ondan sonra <clears throat> pardon. Fıstık'ta var. Yani şu an iyi idare ediyorum. Yani onlar çünkü köpeklerin hepsi şu an kızana kilitlenmiş durumdalar. Yani iyi kötü idare ediyoruz burada. Fıstık hepsi bir anda kızana geldi. Antika köyde. Vallahi ne olacak bilmiyorum. Yani şimdi şu aylarda eşleşseler Ağustos, Eylül ayında bayağı bir yavru olacak. İnşallah güzel sonuçlar alacağız. Bu sene Azap Duman, Bozi Piton, Bozi Rüzgar. İçeride yıldız yavrularımız var. Onlar gerçekten harika köpekler olacaklar. Tabii bu kızan dönemleri bu şekilde sıkıntılar oluyor. Bir şekilde bunların üstesinden geliyoruz. Çok mesela Piton'la Azat'ı denk getirmiyoruz. İşte e, Zalım içeri koydum. Doçka ile Azat'ı açtım. İşte Doçka'yı içeri koyuyoruz. E, fıstığı içeri koyuyoruz. Çünkü fıstığı dışarıda bırakacağım aslında. E, Zalım Reis büyük ihtimal içeri atlayıp fıstıkla eşleşmeye çalışacak. Kafayı takmış zaten. Bak şimdi orada ta gitmiş orada deli gibi kokluyor. Demin de geldi. Zalım Reis kapıyı kullandı. Artık kapının ne olduğunu biliyor. Telden atlamak yerine hemen kapıyı açtım, içeri girdi. Hemen fıstığın kafesine geldi. Yapıştı.
Bu dönemi bu şekilde geçireceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.